Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok lezzetli ve çok kolay bir konu öğreneceğiz. Okuma, dinleme, konuşma kurallarını öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazır değilim öğretmenim.
Aa, hayırdır inşallah. Neden hazır değilsin? Birazdan çok keyifli bir konu öğreneceğiz Tonguç'um. Bak, konumuzun içerisinde neler var? Okuma, dinleme ve konuşma yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiği ve buna benzer çok keyifli konular. Ne yaptın hafta sonu, ne yaptın Tonguç evladım benim?
Yattım, dinlendim, oyun oynadım.
Harika. Sen de sürekli yatıp dinlenip oyun oynuyorsun Tonguç'um. Neyse, dinlenmek en doğal hakkımız, dinleneceğiz ama şimdi güzel güzel yeni haftaya başladık. Üçüncü sınıfta Mart programında çok güzel bir şekilde bu konuyu öğreneceğiz ve ardından da sizlerle birlikte yepyeni konularla, yepyeni derslerle ilerleyeceğiz. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin, videomuz başlasın Tonguç'um. Evet arkadaşlar, okuma kurallarıyla başlıyoruz. Zaten şu anda yirmi Mart Pazartesi'de bu konuyu öğrendikten sonra sizlerle birlikte sıfırdan üçeden, aynı zamanda taktikli soru bankamızdan, zoru bankasından ödevler de çözeceğiz. Ama ödevlerimizi ben dersin sonunda vereceğim. Şimdi bunlar dursun. Hazırsak hep beraber başlayalım. Ee, şu kağıdı alayım, şuraya koyayım, başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi çok kolay bir konu Tonguç'um. Hiç endişelenmene gerek yok. Bu konuyla alakalı bir, herhangi bir fikrin var mı Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum öğretmenim.
Çok güzel. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Şimdi güzelce öğreneceğiz. Hadi bakalım. Şimdi okuma yaparken dik oturmalıyız Tonguç evladım. Çünkü insan vücudunda biliyorsun kan var. Vücudumuz kanla besleniyor. Eğer sen dik durursan kan beynine daha iyi gidiyor. Ama böyle eğik kambur durursan kan beynine iyi gitmediği için bu sefer okuduklarını anlayamıyorsun. O yüzden okuma yaparken dik oturmalıyız. Okuduğumuz metinle bizim göz mesafemiz yirmi beş ya da otuz santim civarında olmalı. Yani seninle metin arası böyle boşluk olması. Yani tam gözünün dibine kadar getirsen, böyle getirsen yanlış. Ya da çok uzak tutarsan da yanlış. Okuduğumuzu anlamamız için dikkatimizi metne vermemiz gerekiyor. Çünkü dikkatli bir şekilde okumadığımızda hem vakit kaybetmiş oluruz hem de defalarca okuruz okuruz anlamayız. Şimdi gelelim dinleme kurallarına. Şu anda beni dinliyor musun Tonguç evladım benim?
Yok öğretmenim.
Harikasın. O zaman beni dinlediğini anladım çünkü bana cevap verdin. O zaman dinleme kurallarını bir görelim bakalım. Dikkatimizi dinlediğimize vermeliyiz. Dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmalıyız. Anlatan, konuşan kişiyle göz teması kurmalıyız. Yani karşı taraftakine dinlediğimizi belli etmeliyiz. Mesela şu anda bizi izleyen arkadaşlar bizim beğeni tuşumuza basarlarsa, yani like butonuna basarlarsa bizimle temasa geçmiş oluyorlar. Bize aa öğrencilerimiz bizi beğendiler, çok teşekkür ederiz diyoruz. Anlatıcının sözünü kesmemeliyiz. Soracaklarımızı veya söyleyeceklerimizi konuşma bittikten sonra ifade etmeliyiz Tonguç evladım benim. Gelelim konuşma kurallarına. Dinleyiciyle göz teması kurmalıyız. Yani konuşurken de konuştuğumuz kişinin gözlerine bakarak konuşmamız gerekiyor Tonguç evladım benim. Anlatacaklarımızı önceden zihnimize planlamalı, küçük notlar almalı, açık ve anlaşılır şekilde konuşmalıyız. Mutlaka nezaket ifadeleri kullanmalıyız. Yani böyle e, nazik cümleler, nazik ifadeler kullanmalıyız. Kaba sözlerden kaçınmalıyız. Jest ve mimiklerimizi kullanmalı, aşırı vücut hareketlerinden kaçınmalıyız. Jest tabii ki de el kol hareketleri. Mesela ben şu anda jestlerimi kullanıyorum ki daha iyi anlaşılsın diye. Mimikler ise yüz ifadeleri, yüz ifadelerimizle de karşı taraftakinin bizi anlamasını sağlamalıyız.
Şimdi gelelim okuma kurallarına. Sesli okuma yaparken işitilebilecek ses tonuyla okumalı, noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz. Noktalama işaretleri önemli. Neden? Mesela bak burada virgül var Tonguç evladım benim. Eğer ben noktalama işaretlerine dikkat etmeseydim, orada bir durmasaydım anlam değişiyor. Mesela şöyle okuduğunu düşünsene. Sesli okuma yaparken işitebilecek ses tonuyla okumalı noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz deseydim kafa karışırdı. Halbuki ben nasıl okudum? Sesli okuma yaparken işitilebilecek ses tonuyla okumalı. Orada bir durdum. Virgülde böyle bir nefes aldım birkaç salise. Sonra da devam ettim. Noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz dedim ve sonra da nokta geldiği için durdum. Sessiz okuma yaparken ağzımızı kıpırdatmamalı ve parmakla takip etmeden gözümüzle okumalıyız. Gözümüzle okumak en değerlisi Tonguç evladım benim. Okuma yaparken vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat etmemiz de gerekiyor. Yani diyelim ki örnek veriyorum e, işte nereden sıfırdan kitabımızdan bir yer okuyalım mesela. Kitabımızı aldık. Eğer sessiz bir şekilde okuyorsak bak aa inanamıyorum tam burası çıktı. Okuma, dinleme ve konuşma kuralları. Burayı çalışırken böyle böyle parmağımıza böyle okumak yanlış eğer sessiz okuyorsak. Sessiz okuduğumuzda gözümüzle takip etmemiz en doğrusu Tonguç evladım benim. O zaman buradan da ödevimiz çıkmış oldu. altmış dördü okuyoruz. altmış beşteki soruları çözüyoruz. Takıldığımız sorular olursa da karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinliyoruz. Bu soruları güzel güzel bitiriyoruz değil mi Tonguç evladım benim?
Bitmez öğretmenim.
Hayır bitmez değil, hepsi biter. Bunları da bitirirsin, diğerlerini de bitirirsin. Sen çok akıllı, çalışkan bir öğrencisin Tonguç'um. Devam ediyoruz. Şimdi efsane bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi okuma kurallarından değildir demiş. Okuduğumuz metinle aramızda yirmi beş otuz santim mesafe bırakmalıyız. Bu sence okuma kurallarından biridir diyebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Harikasın. Çok güzel. Kıyafetimize önem vermeliyiz. Kıyafetimize önem vermek var mı Tonguç evladım benim?
Yok öğretmenim.
Evet, bu yok. Yani okuma kurallarında yok. Belki konuşurken güzel bir kıyafette konuşmamız gerekebilir karşımızdakiyle. Yani eğer telefonda konuşmuyorsak. Ama okurken kıyafetimiz önemli değil ki pijamayla da okuyabilirsin. Kimse sana bir şey diyemez. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat etmeliyiz. Evet, bu da var okuma kurallarında ama B seçeneği yok Tonguç evladım benim. Şimdi konuşan bir sorumuz var. Bakalım nasıl konuşacak. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi konuşma kurallarındandır? A. Dikkatimizi dinlediğimize vermeliyiz. Dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmalıyız. Bu konuşma kuralları arasında mı Tonguç evladım benim?
Yok öğretmenim.
Harikasın. Böyle bir kural yok. Dik oturmalıyız demiş. Bu sence konuşma kuralları arasında mı?
Yok öğretmenim.
Tamam, bu da yok. Jest ve mimiklerimizi kullanmalı. Aşırı vücut hareketlerinden kaçınmalıyız. Bu sence konuşma kuralları arasında var mı Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim var.
Harikasın. Bu var. O yüzden cevabımız da C seçeneği. Pekiştiren sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Akıcı konuşmaya özen göstermeliyiz. Bu sence doğru mu Tonguç evladım benim?
Doğru öğretmenim.
Evet, akıcı konuşmak çok önemli. Bu var. O zaman cevap A ama diğerlerini kontrol edelim. Çok yüksek sesle okuma yapmalıyız. Bu yanlış. Karşı tarafımızdakileri rahatsız edebiliriz, etrafımızdakileri. Konuşmacıyı dinlerken farklı işlerle de uğraşabiliriz. Hayır, bu da karşımızdakine saygısızlık olur. O yüzden cevabımız A seçeneği. Öğreten sorumuz var. Konuşmacı mutlaka nezaket ifadeleri kullanır demiş. Aşağıdakilerden hangisi tabloda yazan ifadeyle uyuşmamaktadır diyor bak, uyuşmamaktadır.
Lütfen yerlerimize geçelim dediğimizde burada nezaket ifadesi var mı Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim var.
Harikasın. Lütfen ifadesi nezaket ifadesi. Sorularınızı konuşmamdan sonra iletirseniz sevinirim. Burada nezaket ifadesi var mı Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim var.
Harikasın. Niye? Sevinirim derken burada bir nazik bir ifade kullanmış. Dışarı çık dediğinde burada nezaket ifadesi var mı Tonguç evladım benim?
Yok öğretmenim.
Heh, o zaman bu doğru bir şey değil. Böyle ifade kullanmak doğru mu yanlış mı sence Tonguç evladım benim?
Yanlış öğretmenim.
Aynen bu yanlış bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konumuz çok keyifli, çok lezzetli bir konu. Burada zaten az önce sıfırdan üçe kitabımıza da e, göstermiştik. Konuşma kuralları, okuma kuralları diye. Nerede? Şurayı bir daha açıyorum bak. Okuma, dinleme ve konuşma kuralları diye. Buradan güzelce çalışıp ardından buradaki sorularımızı çözebiliriz. Aynı şekilde okuma yeteneğimizi geliştirmek için okuduğunu anlama becerileri kitabımızdan da güzel güzel alıştırmalar yapabiliriz Tonguç evladım benim. Bütün bu kitapları, yani bu okuduğunu anlama becerileri kitabını, sıfırdan üçe kitabımızı ve Zoru Bankası'nı Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçısından e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, bugün sizlerle birlikte okuma, dinleme ve konuşma yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendik. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.